Mustafa. Aşkım. Hiç gelmeyeceksin sandım. Beni bırakıp gittin sandım. Ama bak geldin işte. Aşkım benim.
Geç otur şöyle konuşalım. Ben tabii ki de hayatta olduğun için çok mutluyum. Sen benim için çok kıymetlisin. Tüm bu olanlar, o kaza, Galip'in sana yaşattıkları, hepsi benim suçum. Bunun bir telafisinin olmadığının da farkındayım. Ama hayattasın işte, yaşıyorsun. Önemli olan bu. Bak, ben sana her zaman destek olmaya, dostun olarak yanında olmaya devam edeceğim. Ama bu kadar Eda. Benden daha fazlasını bekleme. Çok zaman geçti. Çok ağladın, çok üzüldün. Ama insan ne kadar sevse de gidenin ardından hayatta kalmanın bir yolunu buluyor. Benim artık kalbimde başka birisi var. Karnında da benim çocuğumu taşıyor.
Hayır. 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 Hayır, yalan söylüyorsun. Yalan söylüyorsun. Hayır. Böyle bir şey olamaz ki. Sen beni seviyorsun.
Eda.
Başkasını sevemezsin.
Eda sakin.
Hayır. Hayır, yalan söylüyorsun.
Sakın yapma.
Hayır.
Eda. Eda. Otur şuraya konuşalım. Eda. Eda. Eda bir dur. Eda. Eda sakin.